Elektrik kesintisi modern dünyamızın en büyük kabuslarından biri olabilir. Sokak lambalarının titreyerek sönmesiyle başlayan bir an. Sonra derin bir sessizlik ve ardından gelen karanlık. Peki bu sadece bir başlangıç olsaydı? Dünya genelinde bir elektrik kesintisi yaşandığında, hayatımızın her alanını saran bu görünmez güç bir anda yok olduğunda neler olurdu? İşte bu büyük felaketlerin bazıları, toplumumuzun temellerini sarsacak, insanlığı kaosa sürükleyecek bir dizi olay. Hazırlıklı mıyız? Yoksa karanlıkta savrulmayı mı bekliyoruz? İlk şok dalgası, ulaşım sistemlerimizi felç ederek vurur. Trenler raylarda öylece duruverir, yolcuların panik dolu çığlıkları metal duvarlara çarparak yankılanır. Gökyüzü bir zamanlar gururla süzülen metal kuşların çaresiz inişlerine sahne olur. Uçaklar yakıtları yettiğince havada kalmaya çalışır ama birer birer yere inmek zorunda kalırlar. Havaalanları mahsur kalan yolcuların umutsuz bekleyişlerine teslim olur. Şehrin damarlarındaki trafik akışı ise bir anda durur. Trafik ışıkları cansız gözlerle şehre bakar. Araçlar kavşaklarda çaresizce birbirine karışır. Korna sesleri insanların çığlıklarıyla karışır. Kaos ve korku şehrin üzerine çöker. Yürümeye çalışan kalabalıklar tıpkı bir karınca yuvasını andırır, hepsi de bir çıkış yolu aramaktadır. Bu sadece bir başlangıçtır. Elektrik kesintisi uzadıkça ulaşım sistemlerinin çöküşü domino etkisi yaratır. Gıda ve ilaç sevkiyatı durur, acil müdahale ekipleri ulaşamadıkları hastalara çaresizce kulak verir. Şehir bir anda labirente dönüşür. İnsanlar evlerine, ailelerine ulaşmak için bilinmeze doğru yürürler. Yüzlerindeki tedirgin ifade geleceğe dair belirsizlik ve korkuyu yansıtır. Elektrik, modern tıbbın can damarıdır. Kesinti, hastaneleri ve sağlık merkezlerini birer tuzağa dönüştürür. Hayat destek üniteleri tek tek kapanır, hastaların zayıflayan nefesleri koridorlarda yankılanır. Ameliyatlar yarıda kesilir, cerrahların alınlarından ter damlaları düşer, elleri titrer. Her dakika, her saniye değerlidir. Ancak elektriksiz, elleri kolları bağlı gibidirler, ölümle amansız bir mücadele içindedirler. Acil servisler, yardım için gelen insanlarla dolup taşar, ancak ellerinden gelen tek şey beklemektir. İlaçlar tükenmeye başlar, hijyen koşulları giderek kötüleşir. Yaşlılar ve kronik hastalığı olanlar en savunmasız durumda olanlardır. İlaçlarına, tedavilerine ve özel bakıma ihtiyaç duyarlar. Ancak elektriksiz hayatları pamuk ipliğine bağlıdır. Sağlık çalışanları imkansız bir görevin üstesinden gelmeye çalışır. Yorgunluk, çaresizlik ve üzüntü gözlerinden okunur. Ancak ellerinden gelenin en iyisini yapmaya devam ederler, çünkü umut hiçbir zaman tükenmemelidir.
Elektrik kesintisi, modern tıbbın maskesini düşürür ve insanlığın kırılganlığını ortaya çıkarır. Teknolojiye olan bağımlılığımızın bedelini en savunmasız olanlarımız öder. Elektrik kesintisiyle birlikte sessizlik çöker. Ancak bu huzurlu bir sessizlik değil, korkutucu bir belirsizliktir. Çünkü iletişim çağında yaşıyoruz ve sessizlik, bağlantımızın kopması demektir. Telefonlar birer birer susar. Sevdiklerimize ulaşamamanın panik ve çaresizliğini yaşarız. Haber alamadığımız her dakika endişemizi kat be kat arttırır. İnternet bağlantısı kopar, dijital dünyayla aramıza bir duvar örülür. Bilgiye ulaşamamak, haberleşememek yalnız ve korunmasız hissetmemize neden olur. Televizyon ve radyo yayınları kesilir. Dünyada neler olduğunu, kesintinin boyutunu öğrenemeyiz. Bilgi kirliliği yerini daha da tehlikeli bir şey almıştır. Bilgi yokluğu. İnsanlar haber almak, birbirleriyle iletişim kurmak için sokaklara dökülür. Ancak kalabalıklar arasında bile bir yalnızlık hissini atlatamazlar. Çünkü gerçek bağlantı, elektrik şebekeleri üzerinden değil, insan kalpleri arasında kurulur. İletişimin olmadığı bir dünyada söylentiler ve dedikodular hızla yayılır. Korku ve panik tohumları atılır, toplum içten içte çürümeye başlar. Modern dünya, bolluk ve refah içinde yaşamaya alışkın. Ancak bu bolluk ince bir ipin üzerindedir ve bu ipin adı elektriktir. Elektrik kesintisiyle birlikte market raflarındaki bolluk hızla yerini kıtlığa bırakır. Soğutma sistemleri çalışmadığı için gıdalar bozulmaya başlar. İnsanlar açlık tehlikesiyle karşı karşıya kalır. Su arıtma tesisleri çalışamaz hale gelir, temiz su bulmak imkansızlaşır. Susuzluk, açlıktan daha hızlı öldürür ve insanlar bir damla suya muhtaç hale gelir. Kırsal kesimde yaşayanlar, kendi gıdalarını üretenler daha şanslı görünür. Ancak onlar bile şehirlerden gelen yardımın kesilmesiyle zor günler yaşamaya başlar. Yiyecek ve su kıtlığı, insanların en ilkel içgüdülerini ortaya çıkarır. Komşuluk bağları zayıflar, yerini bencilliğe ve çatışmaya bırakır. İnsanlık, bir zamanlar gurur duyduğu medeniyetinden uzaklaşır, hayatta kalmak için mücadele eden vahşi hayvanlara dönüşür. Elektrik kesintisi sadece ışıklarımızı söndürmekle kalmaz, aynı zamanda güvenlik duygumuzu da yok eder. Şehirler karanlığa ve kaosa teslim olur. Sokak lambaları sönünce gölgeler canlanır. Suçlular için cennet, masumlar için ise cehennem başlar. Hırsızlık, yağma ve şiddet olayları artar. Polis ve güvenlik güçleri elektrik kesintisi nedeniyle etkisiz hale gelir. İletişim eksikliği ve lojistik problemler suçlularla mücadeleyi imkansız hale getirir. İnsanlar kendilerini ve sevdiklerini korumak için kendi önlemlerini almak zorunda kalır. Komşular birbirine destek olur, gönüllü güvenlik grupları oluşturulur.
Ancak bu çabalar yetersiz kalır. Güven duygusunun çökmesi toplumda derin yaralar açar. İnsanlar birbirlerine şüpheyle bakmaya başlar. Karanlık, insanların içindeki kötülüğü de ortaya çıkarır. Hayatta kalmak için her şeyi göze alanlar, başkalarının acılarını umursamaz. Elektrik kesintisi medeniyetin ince bir perde olduğunu, altında ise kaosun ve vahşetin gizlendiğini gösterir. Elektrik kesintisi sadece bir anlık bir sorun gibi görünebilir, ancak etkileri çok daha derin ve yıkıcı olabilir. Bu senaryo bir uyarı niteliğindedir. Modern dünyanın kırılganlığını, teknolojiye olan bağımlılığımızın ne kadar tehlikeli olabileceğini gözler önüne seriyor. Peki bu karanlıktan nasıl çıkacağız? Çözüm hem bireysel hem de toplumsal düzeyde harekete geçmekte yatıyor. Enerji kaynaklarımızı korumak, sürdürülebilir çözümler bulmak ve en önemlisi birbirimize sahip çıkmak zorundayız. Unutmayalım ki insanlık tarih boyunca nice zorluğun üstesinden gelmeyi başardı. Bu karanlığı da birlikte aşabiliriz. Yeter ki umudumuzu ve insanlığımızı kaybetmeyelim.